iki bin yirmi dört Şubat'ta karşınızdayız. Bizi bu ay neler bekliyor, neler yaşayacağız, Türkiye'nin ve dünyanın gündeminde neler olacak hepsini öğreneceğiz. Duygu hoş geldin.
Hoş bulduk Melekciğim.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Gayet iyiyim. Bizi neler bekliyor Şubat'ta? Ee, Türkiye gündemi ne olacak?
Hı hı.
Dünya gündeminde neler yaşayacağız? Malum salgın hastalıklar yaşıyoruz. Bu ara eminim herkes hastadır ya da çevresinde rahatsız olanlar vardır. Ee, bunları senden dinleyelim.
Şimdi Şubat ayı özgürleştiğimiz bir ay. Artık onay yok, takdir yok, bekleme yok. Kendi kararlarımızı kendimiz veriyoruz ve özgürleşiyoruz.
Hı hı.
E, hedeflerimize odaklanıyoruz. Bizim hedeflerimiz var ve onları gerçekleştireceğiz. Mars bize destek olacak. Çok güzel açıları var, çok güçlü açıları var. Hedeflerimize odaklanarak ilerliyoruz. Güçlendiğimiz bir ay, aynı zamanda ani beklenmedik haberler alacağımız bir ay. Ani, beklenmedik, hiç beklemediğimiz haberler alacağız. Böyle şak diye şok edici gelişmeler olacak. Aynı zamanda gerçeklerle yüzleşeceğiz. Kim arkamızdan konuşuyor, kim aslında bizim iyiliğimizi istemiyor, hepsini öğreneceğiz. Gerçeklerle yüzleşeceğimiz bomba gibi bir ay geliyor. Ama biz bunların hepsini toparlayacağız. Ee, çok güçlü bir şekilde Şubat'a giriyoruz. Türkiye ve dünya gündeminden bahsedelim istersen biraz.
Hı hı.
Türkiye ve dünya gündemi, dünyada özellikle genlerle oynamalar başladığını duyabiliriz. Laboratuvarda işte e, bebekler demiştik zaten, yapay zeka işte e, bizim artık hava su ekmek gibi e, bir şeyimiz olacak yani o çok önemli olacak ama burada sağlıkla ilgili bir faktör var.
Yapay. Evet, evet.
A B D'nin, dünya gündemine bakarsak A B D'nin sağlık politikaları ile ilgili değişiklik yaptığını görebiliriz. A B D'nin e, dünyayı e, aslında ele geçirmeye çalışan, e, belki virüsleri çoğaltacak bir takım e, işler yaptığı da açığa çıkabilir. İşte gerçekler açığa çıkıyor diyoruz ya. Aslında ülkeler arası gelişmelerde evet bu konuda önemli.
Şok edici.
Bizim siyasi olarak ülkelerle yaptığımız e, görüşmeler de çok önemli olacak. Fakat Türkiye gündemine bakacak olursak ani beklenmedik şok edici gelişmeler. Seçimlerle ilgili son dakika değişiklikler olabilir. E, aday değişiklikleri olabilir. Seçimlerle ilgili ben son dakika e, bazı şehirlerde değişiklik bekliyorum. Türkiye Kova yeni ayı ile birlikte aslında çok iyi bir döneme giriyor.
Hı hı.
E, fakat kanunlar, yaşam, toplum, e, bu durumları ilgilendiren kanunlarda değişiklikler olabilir Melek.
Bir de toplumu ilgilendiren isyanlar diyebilirim buna. İsyanlar, daha isyankar tavırlar, belki azınlık kalmış, e, kişilerin isyankar kalmış tavırlarını, e, görebiliriz.
Kova etkisi bence bu.
E, kova etkisi, evet zaten kova etkisi bütün bir yıl olacak bizde. Yani biz bunu her ay ele alacağız. Çünkü Plüton kovaya geçti ve büyük değişikliklerin başlangıcı.
Hı hı.
Biz her zaman, e, kolektife bakarken Plüton'a bakarız. Plüton önemlidir.
Hı hı.
O yüzden, e, zaten çekimlerde de bahsettik. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali gibi bir devrim olacak.
Aynen.
Yani bu her konuda olabilir ama ay ay, e, bakacağız neler olacak. Şimdi burada da, e, Türkiye'de seçimlerle ilgili dedik, bir de dolunayda, yani artık Şubat'ın sonlarına doğru, e, topraklar, tarım alanları. Aslında Türkiye'de büyük değişiklikler olacak topraklarla ilgili. Topraklar daha verimli hale gelecek. iki bin yirmi üçte hep bahsediyorduk, toprak alın.
Toprak alın, evet toprağa yatırım yapın.
Toprağa yatırım yapın diyorduk.
Varsa satmayın, ekin, biçin.
Evet, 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 aynen öyle. Ee, o yüzden şimdi hasadını alıyoruz bunların. Türkiye'de toprak çok önemli hale gelecek. Topraktan verim alınacak.
Hı hı.
Fakat bir de şöyle bir durum var. Türkiye'nin toprakları da genişleyebilir.
Hı.
Türkiye'nin alanı genişleyecek. iki bin yirmi dört bunun başlangıcı olacak. iki bin yirmi altıya kadar bir Uranüs geçişimiz var Melek. Uranüs Boğa'da. iki bin yirmi altıya kadar biz bunu yaşayacağız. O yüzden iki bin yirmi altıya kadar o topraklar Türkiye'de çok önemli. iki bin yirmi yedi Türkiye'nin gelişimi dedik. Türkiye'nin yeniden şaha kalkacağı yıl dedik. iki bin yirmi dörtte başlıyor dedik. iki bin yirmi altıya kadar da tarımla ilgili olan gelişmeleri göreceğiz. Biz toprakların genişlemesini, tarımla ilgili olan gelişmeleri göreceğiz. Bu ay, e, Türkiye'de, e, en fazla biz yine, e, seçimleri konuşacağız, ekonomiyi konuşacağız. Ama ekonomi biraz beklesinler diyorum çünkü çok daha iyi olacak. Çok daha iyi bir konuma gelecek. E, bu ay, şimdi bu ay biraz değişken bir ay demiştik. E, gelişime açık olmalıyız biraz, bireysel kararlar vermeliyiz. Onay takdir beklemeden kendi yolumuza gitmeliyiz. Bunun için bakalım bize hangi gökyüzü olayları destek olacak. Onlara bir bakalım istersen. İşte gün, önemli günleri verelim.
Evet, önemli günler.
Şimdi bir on dokuz Şubat arası çok önemli bir açı var burada. bir on dokuz Şubat arası bizim şansımızı destekleyen, e, ani beklenmedik sürprizler getiren açılar var, e, gökyüzünde. E, Jüpiter, Satürn tek, e, sekstil açılarımız var. Şubat'ın ilk yarısında iyi haberler odaklı büyüme olacak, evet. Sorumluluklar görevden ziyade zevk haline gelecek. Sorumluluk almak bizim için zevk haline gelecek. Hobi ha, hobimizi işe çeviriyoruz gibi olacak. Çünkü çalışmak zorundayız, üretmek zorundayız. beş Şubat'ta Merkür-Plüton kavuşumu Eee, Kova'ya geçen Plüton'la il-, e, birlikte Merkür'le hizalanan Plüton bize güç dengelerinin değişeceğinden bahsediyor. Eee, etkili kavuşmalardır bunlar, İletişimde etkili kavuşmalardır.
Hı hı.
Eee, bir yerde çalışıyorsanız otorite figürlerinizden gelen, eee, desteği ya da yıpratıcı, eee, köstek tarafını, mobbing tarafını gösterir. Çok dikkat etmek gerekir. Sosyal mecralarda yapay zekayı, eee, kullanma sıklaşacak Melek, daha fazla göreceğiz, duyacağız.
Zaten iki bin yirmi dörtte yapmamız gereken yoksa bile yapay zekaya bir şekilde adapte olmamızdı. Muhtemelen artık onun adımlarını teker teker atacağız.
Evet, aynen öyle. Eee, adapte olmaya başlıyoruz yavaş yavaş iki bin yirmi dört Şubat'la birlikte yapay zeka eğitimlerinin, eee, arttığını göreceğiz.
Hı hı.
İşte insanların yapay zeka eğitimleri aldığını göreceğiz. Eee, beş Şubat çok önemli. beş Şubat'ta meditasyon yapmalarını öneririm herkese. Çünkü beş Şubat, e, enerjinin, güzel enerjilerin aktive olduğu, dileklerimizin kabul, dualarımızın kabul göreceği bir gün. E, bütün gün yapabiliriz Melek bunu. E, bütün gün geçerli. E, burada biraz da mizahı ve neşeyi kucaklamamız gerekiyor. E, paranın bir sihri var. Para neşeli insanlara geliyor, e, aslına bakarsan. Neşenin enerjisi çok güçlü. beş Şubat'ta bunu kullanalım. Daha neşeli, daha mizah, e, dolu olabiliriz. E, bunları kucaklamak bize avantaj sağlayacak. yedi sekiz Şubat'ta Güneş-Uranüs karesi var. Tavrımız isyankar. <laughs> yedi sekiz Şubat. İsyankar olacağız. Biraz daha hiddetli olabiliriz. Biraz daha, e, hayır benim hakkım bu, e, diyebiliriz.
Tam bir kova. Tam bir kova.
Sen kova olarak, e, bu işi biliyorsun.
Bunlara evet, bunlara alışkınım. <chuckles>
<chuckles> Ama aslında ne kadar ne-, e, nezaketli, asil, e, de birisin.
Aslında hakkını arıyorsun. Evet, yani olması gerekeni savunuyorsun.
Bu olması gereken bir şey. Evet, kovalardan öğrenmemiz gereken çok şey var. E, nasıl nezaketle hak savunulur? E, nasıl, e, minnoş minnoş hak savunulur?
Minnoş minnoş. <chuckles>
Onu öğrenmemiz gerekiyor. yedi sekiz Şubat'ta bugünlerden biri tavrımız isyankar, dikkatli, e, olmalıyız. Biraz daha öfkeliyiz. Hak, e, arama durumu söz konusu. Benim hakkım bu, hakkım olanı alırım. E, bana adalet yoksa size de huzur yok diyeceğimiz günler.
Tam bir kova.
<chuckles> E, yenilmeden, öfkelenmeden sakince ani çıkışlar yapıyoruz. yedi sekiz Şubat çok önemli.
Hı hı.
E, sakin kalmamız gerekiyor. E, kovalık enerjisinden biraz sıyrılmamız gerekiyor. Ne kadar kova olsak da. Orada önemli nokta. E, iletişimleri uzlaşmacı çözmemiz gerekiyor. Bence değil, uzlaşmacı çözmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani karşı tarafa da empati yapmamız gerekiyor.
dokuz on Şubat'ta çok güzel bir yeni ay var ve Kova'da, özellikle kovalar, e, dikkat kesilsinler. Kova'daki yeni ay arkadaşlar, sosyal çevre, e, bu konularda bize değişmeleri gösterecek. Yeni arkadaşlar edinebiliriz, yeni bir sosyal çevreye girebiliriz ya da sosyal medya ile ilgili projelerimizi, e, yeniden yapılandırabiliriz ya da bir projeye başlayabiliriz. Bunlar önemli, etkili şeyler. on Şubat'ta Merkür, e, yen bir enerji var yine. E, biraz daha işte kendi şansımızı kendimiz yaratacağımız bir gün. Kendi şansımızı kendimiz yaratıyoruz. Çok dikkatli olmalıyız, fırsatları kaçırmamalıyız, uyanık olmalıyız bugünlerde.
Hı hı.
on üç Şubat Mars yirmi iki Mart'a kadar Kova burcuna geçiyor. Mars da Kova'da. Şimdi bu, e, azınlık grupların isyankar olacağını gösterir bize. E, etkili iletişimi kullanmak için, e, bu, e, kanallarda, yani isyankar tavırlar, e, işte, e, hak arama, bu konularda biraz daha otorite figürlerinin de, e, anlayışlı olması gerekiyor. Yani karşılıklı anlayış gerektiren ikili ilişkilerde demeli.
Hı hı.
Karşılıklı anlayış on üç Şubat'ta çok önemli. Tam Sevgililer Günü'ne girerken ayrılıklar olacak.
Aynen, şimdi onu diyecektim. Bir gün öncesi çok kritik bir tarih aslında.
E, yani Sevgililer Günü'nü beraber geçiremeyen çiftler olabilir. Çünkü orada Mars, e, çok kuvvetli bir şekilde geliyor. Öfkemize yenik düşmüyoruz, bekliyoruz, sabırlı oluyoruz. Hiçbir şeyi kişisel algılamıyoruz.
Hımm.
E, on dört Şubat'ta ayrılıklar yaşamamak için önemli bu söylediğim.
Sadece on üç Şubat için mi diyelim bunu?
on üç Şubat, evet on üç Şubat dikkatli olmanız gereken bir gün, evet.
O gün dikkat edelim. Tamam.
on üç on beş Şubat arası, e, <laughs> güç üstünlüğü. Ben daha iyiyim, sen daha iyisin, ben daha fedakarım, sen bana şunu yapmadın, e, ben sana bunu yaptım ama sen bana bunu yaptın diyecekleri insanların bir gün.
Eyvah, eyvah.
Bunlar çok gereksiz. O yüzden, e, biraz daha sakin kalıp ikili ilişkileri iyi yönetmemiz gereken bir gün olacak.
Sakin k
Biz buradan söyleyelim, e, çiftlere, e, bu konuları iyi yönetsinler.
on dört Şubat'a yalnız girmek istemiyorsanız on üç Şubat'ı ona göre değerlendirin.
Bravo. <laughs> Aynen öyle. on altı Şubat'ta Venüs'ümüz, aşkın ve paranın gezegeni Venüs'ümüz on bir Mart'a kadar nereye geçiyor sence?
Ne?
Kova'ya.
Of!
Yine kova, yine kova enerjisi ama burada eğer, e, Venüs kovadaysa biraz daha böyle platonik aşkları bize gösterir.
Evet, biraz Leyla olabilir.
Evet, platonik aşklar, e, bu durumda öne çıkabilir. E, ilişkilerde özgürlük aranacak Melek.
Hımm.
Artık ben bireysel ol.
Çünkü kova, normal özgürlük.
Evet, özgürüm ben. Yani beni rahat bırak. E, bana karışma, bana dokunma, e, diyeceğimiz günler geliyor.
Tam bir kova. <chuckles>
on bir Mart'a kadar idare edelim. on bir Mart biraz uzun ama
Yalnız bir şey söyleyeceğim. İnanı evet ama inanılmaz keyifleniyorum sen böyle anlattıkça.
Ya.
Bilmiyorum, hani, bence olması gereken bu aslında.
Hı hı.
Belki Kova olduğum için böyle düşünüyorum.
Özgürlük alanlarının olması gerek diye düşünüyorsun.
Ama evet, ııı, kısıtlanmama olayı Kova için biraz daha önemli olduğu için, yani, kırmızı çizgisi diyebilirim buna. Belki de bundan dolayı hoşuma gidiyor ve bu kadar geniş bir tarihin olması ekstra hoşuma gidiyor mesela.
Ama burada şöyle bir şey var. Eee, diyor ki bana dokunma. E, yani ben görüşmek istemiyorum.
Mesela.
Eee, böyle bir şeyle karşılaşsan mesela kova sever mi bunu?
Ben ben severim.
Bence sevmez.
Çünkü ben de yapabilirim bunu.
on bir Mart'a kadar. Anladım. on bir Mart'a kadar kimse kimseyle görüşmesin.
on bir Mart'a kadar güzel. Bence de.
<chuckles> Herkes ayrı takılsın diyoruz.
Sıkıntı çıkmaması için.
Eee, herkes bireysel olmak isteyecek.
Hı hı.
Kimseye karışmayacağımız zamanlar, gülümsemeye devam edeceğiz. Kova olmayanlar için söyleyelim o zaman. Kovalar görüşmek istemiyormuş sevgilileriyle. Biz kova, e, olmayanlar için söyleyelim. E, biraz daha işte gülümsemeye dikkat edip, devam edip iletişimi, e, olumlu uzlaşmacı tarafta tutsunlar diyoruz.
iki bin yirmi dört çekimlerinde şey demiştik, bölüyorum seni ama, emm, daha, eee, yalnız, daha sakin, hani, bu yılı öyle geçireceğiz, daha böyle, işte, ilişkisi olmayanların ilişkisi olacağı, daha böyle aşk, daha sakin geçireceğimiz bir yıl demiştik.
on yedi Şubat ilişkilerde
Bu onun adımı olabilir mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
e, aslında çok ilgisi yok. E, çünkü burada, e, şimdi sen şeyi hatırlıyorsun. Artık bireyselleşiyoruz.
Aynen.
E, herkes kendi alanında kalmak isteyecek.
Evet.
İlişkiler başlamak, e, tarafında zorlanacak. Yani kimse ilişkiye başlamak isteyecek, ili-, istemeyecek. İlişkisi olanlar için değil de olmayanlar için senin dediğin önemli.
Hı hı.
E, ben bireysel alanımda mutluyum. E, evde otururum, Netflix'imi izlerim ya da işte televizyonumu izlerim. E, kimse de bana karışmasın diyenler için, ilişkiye başlamak istemeyenler için dediğimiz şey önemliydi. Ama ilişkisi olanlar için tabii ki şimdi hani, e, aylarca görüşmemek de biraz, e, absürt bir durum.
Tabii canım. İlişki bitirme evresi olabilir.
Evet. Hı hı. Şimdi on yedi Şubat'ta, e, ilişkilerde beklenmedik yıkımlar görünüyor. on yedi Şubat'ta çok ayrılık haberleri alabiliriz. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. E, buna dikkat etmek için de dediğimiz gibi işte bireysel alanlarımıza özen göstereceğiz. Saygı duyacağız birbirimizin bireysel alanlarına. on yedi Şubat Merkür Uranüs kare, özellikle iletişim alanında, e, birçoğumuz anlaşmazlıklar yaşayacağız. Burada Merkür retro gibi çalışır, yanlış mailler gidebilir, e, iletişim kazaları olabilir, elektronik eşyalarımız bozulabilir. on yedi Şubat Merkür retro gibi çalışıyor. Merkür retroyu daha iyi bildiğimiz için oradan anlatmak istedim.
Hı hı.
Merkür Uranüs kare çünkü Uranüs, e, gökyüzünde astrolojide Merkür'ün bir üstüdür. Merkürle Uranüs aslında aynı çalışır ama Uranüs, Uranüs onun bir oktav üstüdür.
Hımm.
Biraz daha kolektife çalıştığı için biz toplumsal, e, Alanlarımızda işte sık elektrik kesintileri, uçak kazaları, bunları duyabiliriz. Elektrikle olan, e, aksamalar duyabiliriz.
Aksamalar, aksaklıklar.
E, bu konularda, e, tedbirli olmakta yarar var.
Peki, hmm,
Eksik sözleşmeler olabilir. Sözleşmelere dikkat etmek gerekir. Sözleşme imzalamadan önce çok iyi okumak gerekir.
o zaman aynı şey yine bir şey bozulduğunda almıyoruz.
Hı hı.
Tarihler, o tarihler arasında ve daha mı iyi olur?
Almasak daha iyi olur, evet, doğru. Hı hı.
Dedin zaten soracağım şey de imza atmıyoruz diye. Bu normal Merkür Retro gibi davranacağız ayın on yedisinde.
Evet, öyle davranalım.
Tamam.
Merkür Retro gibi. on dokuz Şubat'ta Güneş Mart'a kadar artık Balık burcuna geçiyor. Balık burcunun, e, Balık burçlarının doğum günü kutlu olsun.
Ah.
Sezgilerimizin yüksek olacağı bir gün olacak on dokuz Şubat. Sezgilerimiz yükseldikçe mantığımızı, e, biraz daha arka plana atıyoruz ister istemez, çünkü Güneş, e, balığa geçiyor.
Atacağız.
yirmi yirmi iki Şubat'ta Mars-Venüs kavuşumumuz var. Yeteneklerimizi etkili bir şekilde kullanacağımız bir gün yirmi yirmi üç Şubat arası. E, para ile ilgili konularda güç kazanacağımız bir gün. Para ile ilgili konularda, e, haberler alabiliriz. Kazanç, yeni kazanç kapıları olabilir. E, o yüzden bu Mars-Venüs kavuşumunu iyi değerlendirmemiz, yeteneklerimizi iyi kullanmamız, belki de hobilerimizi işe çevirmemiz gerekir ya da işe çevireceğimiz bir hobi bulabiliriz bu tarihler arasında. yirmi üç Şubat'a kadar Merkür, e, yani enerji dedik. E, şimdi buradan sonra da yine Merküryen enerji var ama biraz daha işte mantıklı düşünmemiz gereken döneme giriyoruz yirmi üç Şubat'tan sonra.
Hmm.
Çünkü bir dolunayımız var ki bizi mahvedecek. Dolunaylar biliyorsun işte hepimizi çok etkiliyor.
Sıkıntıdır, evet.
yirmi dört Şubat'ta Başak'ta bir dolunay var. Bu dolunay sağlıkla ilgili konularda daha titiz olmamızı, e, sağlık problemlerini daha hızlı çözebilmemiz için daha kontrolcü olmamızı söylüyor bize. T-, e, iş yerimizde de işlerimizle ilgili de daha ayrıntıcı, daha titiz olmamız gerekiyor.
Başak.
Her konunun en ince detayına kadar inmemiz gerektiğini gösteriyor. Sabırlı bir şekilde yapacağız. Sabırlı olmaya çalışacağız. on gün sürecek. yirmi dört Şubat'tan sonraki on gün etkileri devam ediyor. yirmi dört yirmi sekiz Şubat e, arasında aşırılıktan, öfkelerden kaçınmalıyız. Tam bu tarihlerde çünkü gerçeklerle yüzleşeceğiz. Yani işte kim bizim arkamızdan konuştu, kim bizim için ne dedi ya da kim aslında bunu düşünüyordu benim hakkımda ama ortaya çıktı. Göreceğimiz günler olabil-, olabileceği için biraz daha sakin kalmak önemli Melek. Ee, biraz daha işte hoşgörülü, anlayışlı, empat olmak önemli. yirmi dokuz Şubat'ta Güneş-Merkür kavuşumu var. Berrak düşüneceğiz. Pazarlama alanında çalışanlar için müthiş dönemler. yirmi dokuz Şubat'ta da dilek dile-, dileyelim, dua edelim. yirmi dokuz Şubat çok güzel enerjisi olan bu konuda, e, aktive eden güzel enerjileri bir gün. Dileklerimiz, niyetlerimiz kabul olsun ama en öncesinde diyoruz ki tabii ki niyetin tezahürü daha önemli dilekten.
Evet.
Dilek isteyip bırakmak, niyet, e, Çabalamak, eyleme geçmek. O yüzden yirmi dokuz Şubat ne kadar dolunay olsa da biz eyleme geçtiğimizde, güçlü niyete girdiğimizde bazı şeylerin, güzel şeylerin önümüze çıkacağı zamanlar olacak. Şubat mucizeleriyle gelsin umarım.
Umarım. Umarım.
Ee, çok güzel geçsin.
Umarım. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim.
Bizi takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Şubat size mucizeler getirsin.